İyi de arkadaşım, sen yeni bu yeni yıl değişirken niçin Hristiyanlar gibi parti yapıyorsun ya? Niçin Hristiyanlar gibi kutlama yapıyorsun? Başı kapalı kadınlar sosyal medya mecralarında Christmas yazısının önünde resim çekiliyor. Evine ağaç kuruyor herif. Müslüman bu adam ya. Sen hiç Kurban Bayramı'nda kuzu kesen Hristiyan görüyor musun? Seni tebrik ediyor mu? Ya ne güzel Müslümanların bayramıymış. Avrupa'da izin bile vermiyorlar fabrikada Kurban Bayramı'nda, öyle değil mi? Ama şimdi git Avrupa'da kapandı her yer. Bir haftaya kapanıyor. Çünkü dini bayramları. Bunların yıl dönümü Hazreti İsa'nın doğumu diyor. O tarih de yanlış. Ama velev ki doğum günü Hazreti İsa'nın. İçki içerek mi kutlanır lan bu? Peygamberin doğum günü diye şarap mı içilir? Şimdi korona var da yasak Allah'tan. Rezervasyonlar bir ay önceden başlıyor. Yeni yıl kutlamaları. Otellerde, barlarda, diskolarda. Yaşasın yeni yıl diye. Ulan yeni yıl bir yıl gitmiş ömründen. Otur muhasebe et. Neyi eksik yaptım, neyi fazla yaptım? Yaşımdan bir gitmiş, ölüme bir sene daha yaklaşmışım. Bunu muhafaza etsene arkadaş sen.